Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, Nisa Güven kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Polly Pocket tanıtımı bir yapacağız arkadaşlar. Bugün yanıma az Polly Pocket aldım çünkü ikide daha fazla Polly Pocket'ım olacak. Arkadaşlar o zaman birinciden başlayalım. İlk olarak birinci şöyle kahverengi saçlı, şöyle yakınlaştırayım. Böyle kahverengi saçlı, ayağına ayakkabı <laughs> getirmedim. Böyle çok tatlı bir mavi elbiseli bir Polly Pocket. Ondan sonra bu Polly Pocket'ımı çok sevmiyorum aslında. Böyle kıvırcık saçlı, böyle tatlı, mor pantolonlu, mavi bluzlu bir Polly Pocket. Şimdi diğer Polly Pocket'ıma geçelim. Bu Polly Pocket'ı gerçekten ben çok seviyorum, şu Polly Pocket'ı. Arkadaşlar bu Polly Pocket böyle çok tatlı bir Polly Pocket. Saçları böyle kırmızı, gerçekten çok güzel. Elbisesi de böyle açık pembe, bayağı tatlı. Aynı renkten de açık pembe ayakkabıları da var. Böyle çok tatlı. Göz rengi de yeşil, yani bayağı güzel. Sonrasında bunu da ben çok seviyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada bunu, bu kıyafetler yani bunların kıyafeti değil, ben kendim kıyafet giydiriyorum. Ben Polly Pocket hastası olduğum için yani şu böyle kutu dolusu Polly Pocket'ım var. Eşyalarıydı, kıyafetleriydi falan. Bayağı var. Böyle bir Polly Pocket'ımız. Şöyle kır, ay kırmızı diyorum, sarı böyle püsküllü çizmeleri var. Sonrasında da böyle sarı yeşilli bir şey var, altı kaprisi. Ondan sonra pembe sarılı da bir tişörtü var. Böyle saçları da böyle yana atmış, kısa saçlı bir Polly Pocket'ımız. Son üç tane Polly Pocket'ımız kaldı bu arada. Diğer Polly Pocket'a geçelim. Şimdi şu Polly Pocket benim ilk Polly Pocket'larımdan, yani bayağı eski. <clears throat> Şöyle çok seviyorum. Çok kısa saçlı gördüğünüz gibi. İkinci mi birinci mi öyle bir Polly Pocket'ım bu benim. Saçları şöyle siyah. Sonra böyle çok tatlı pembe mavili bir bluzu var. Böyle arkasını da göstereyim. Sonrasında altında da böyle morlu pembeli düğmeli bir etek var. Ayağında ayakkabısı yok. Çok tatlış bu da. Sonrasında da bunu ben Sude'ye benzetiyorum biraz. Sude bilirsiniz, benim kuzenim. Gördüğünüz gibi şöyle saçları var. Saçları şuradan örgülü. Çok belli oluyor mu bilmiyorum. Böyle. Bunda morlu, açık morlu falan <laughs> lilalı bir tulumu var yani. Şöyle bir. Ve son Polly Pocket'ımız. Bu Polly Pocket'ta da en sevdiğim ikinci Polly Pocket arkadaşlar. Geliyor. bir, iki, üç. Geldim.
Bu gerçekten yani bu yeni bir Polly Pocket. Şöyle göstereyim. Saçları böyle hafif koyu, hafif açık bir, yani işte sütlü çikolata rengi, öyle diyeyim. Şöyle çok güzel. Sonrasında da elbisesi de böyle mavili, pembeli, morlu bir şeyler var. Çiçekler var üstünde. Ayakkabısı da böyle değişik. Böyle koyu bir pembeden oluşmuş. Ayakkabısı da böyle. Şimdi hepsi de böyle arkadaşlar. Burada kaç tane Polly Pocket var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane Polly Pocket var arkadaşlar. Tamamen gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Polly Pocket iki istiyorsanız eğer bu videoya üç like. üç like gelirse, çok fazla bir şey istemiyorum. Sadece üç like. üç like gelirse Polly Pocket ikiyi çekeceğim. <coughs> Tükürüm. Boğazım. <coughs> Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.